Benim oğlum. Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Efendim? Tamam. Merhaba.
Hoş geldin.
Nasıl keyifler? Hoş geldiniz.
Maşallah.
Kolay gelsin. Sağ ol. Ya biz mehteren arıp duruyoruz. Meğer mehter varmış ya burada.
Varmış.
Ya.
Anne seni çok seviyorum. Lütfen bana bak.
İyi, abla merhaba. Merhaba arkadaşlar. Sağ ol. Nasılsınız? İyiyiz. Maşallah. Sağ olun. Ne var ne yok? Sizi temsilen öndekilerin elini sıkayım yani. Engel fizikte değil yürektedir. Aynen. Engelli olmak sorun değil, engelliye engel olmak sorun. Fotoğrafa bir el sallayalım. Salladı mı herkes? Evet. Hadi bakalım. Sağ ol. Allah razı olsun. Çok güzel. Baksana. Keyfiniz yerinde mi? Kaymakamımız iyi bakıyor mu size? Heh, acayip bir şey ya. Ne o, çivit mavi mi? Ne mavisi bu? Cam mavi. Saks mı?
Cam. Bir de bu kağıda çıkartılacak değil mi?
Şekil veriyor.
Ben üstüne lale yapacağım.
Buradakiler ne oldu şimdi? O suyunu özel hazırlıyormuş. Suyunu...
16 Mayıs Engelliler Haftası münasebetiyle Eldivan İlçe Kaymakamlığı, İlçe Belediye
Bu kardeşlerimizin bulunduğu gereksinim durumları eksiklik değil farklılıktır. Bu hafta münasebetiyle de bu farklılıkların sesinin duyurulması ve gereksinimlerinin karşılanması yolunda farkındalık programı düzenlenmiştir.
Sayın Kaymakamım, muhterem katılımcılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepinize hoş geldin diyorum. Bugün bizim için çok önemli bir gün.
Burada arkadaşlarımızla karşılaştık, buluştuk. Çok büyük mutluluk verdi onlarla bir arada olmak. Çünkü onlar bizim canlarımız, ciğerlerimiz, ciğerparelerimiz. Onlar engelsiz insanlarımız bizim. Engelleri yok, fazlalıkları var. Çünkü insan öyle bir varlıktır ki, öyle bir organizmadır ki bir yerde bir eksiklik olursa onu fazlasıyla başka bir uzvunda verir. Bunu hep arkadaşlarımızla konuşuruz. Gözü görmeyen bir arkadaşımızın korkunç düzeyde güçlü bir hafızası olabiliyor. Mesela ben hukuk fakültesinde fakülte birincisi arkadaşlarımı gördüm. Gözleri görmüyordu. İşte Allah çeşitli sebepler üzerinden insanlara telafi mekanizmaları veriyor. Dolayısıyla bir engelsiz arkadaşımız endişelenmesin. Onda en azından çok büyük bir kalp olabilir, çok büyük bir sevgi olabilir, çok büyük bir muhabbet olabilir. Bunları görebilmek lazım. Göremiyorsa da yapılacak bir şey yoktur. Bizim amacımız bu engelsiz kardeşlerimizin toplum hayatına tam ve eksiksiz katılmasıdır. Bunun için yapılacak her hizmet onlara yapılan bir atıfet değildir, bir iyilik değildir. Bunlar onların haklarıdır. Bu hakları vermek de bizim görevimizdir. Bu hakları sonuna kadar vermekle mükellefiz, yükümlüyüz ve bundan büyük bir şeref duyuyoruz. Üniversitemiz Çankırı Karatekin Üniversitesi'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi engelsiz bir üniversite olmasıdır. Onun için bütün hazırlıklar yapılmıştır. Dolayısıyla arkadaşlarımız kısmet olur da ileride üniversiteyi okumak isterlerse, arzu ederlerse biz orada her türlü demin söylediğim kapsamda imkanı sağlamaya çalışıyoruz, sağlamış durumdayız. Bundan sonrası da sadece onların çalışma gayretlerine kalmaktadır. Bu vesileyle bu güzel etkinliği düzenleyen Sayın Kaymakamımıza, Eldivan Meslek Yüksekokulu'na, müdürüne ve ekibine ve diğer katılanlara sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Rektörüm, sayın il müdürlerim, sayın mesai arkadaşlarım, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, yöneticileri, basın mensupları ve değerli eldivanlılar. Öncelikle hepinize Engelliler Haftası münasebetiyle düzenlenen farkındalık programımıza katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum.
Engelliler Haftası 10-16 Mayıs tarihleri arasında ülkemiz de dahil Birleşmiş Milletler'e üye 156 ülkede aynı tarihler arasında kutlanmaktadır.
Hepinizce eldivanla tanınan, eldivanın gülü ve maskotu haline gelmiştir. Huzurunuzda gereken hassasiyeti göstereceğini
Nasıl yazdın? Nasıl yazdın?
Eşref Ağaran'ı teşriflerini arz ederim.
Boyasana boyalım.
Bana engelli diyorlar. Düşünemiyormuşum herkes gibi. Ama unutuyorlar annemin gözyaşlarının içime fitil fitil işlediğini. Bana engelli diyorlar. Konuşamıyormuşum insan gibi. Ama unutuyorlar su isteyemediğim için susuz kaç gece geçirdiğimi. Bana engelli diyorlar. Yürüyemiyormuşum herkes gibi. Ama unutuyorlar her işi yapabildiğimi. Bana engelli diyorlar. Ben konuşmak isteyince susuyorlar. Yollarını değiştiriyorlar. Ama bana engelli diyorlar. Şimdi bana engelli diyenlere soruyorum. Ben azimle davranıp engellerimi aşmaya çalışırken bana yeni engeller koymaya ve beni engellemeye kimin hakkı var bu dünyada?
Derdimdir ey dost servetim.